Yetiyordu. 10 lira verirdi, baba derdi ki baba bu fazla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Melon Playground çekiyoruz.
Bu da öyle verdi.
Hazırsanız başlayalım.
Baba bu fazla verdi takmasın yanında ne olur ne olmaz arkadaşlar canı çekersen onlara bakma.
Evet. Kimler kimler gelmiş.
Çünkü baba yoktundan gelmiş. E sizinki bizimkinden daha beter.
Aa, beynim.
Hem ailesiz hem yoktundan gelmiş, bunu anlaması lazım.
Patlatacağım senin beynini hiç de bile. Puh.
He, öyle işte.
Aa, aa.
İsteme. Anne kurban isteme.
Uf. Aa, aa.
Kız adam sabırla bekledi bekledi.
Gel buraya.
Senin kına gecende altınları sana taktı.
Puh.
O da ki yarısı takıldı.
Puh.
Bir diğer yarısı kendinin cebine girdi.
Puh. Puh.
Emin o Bursa'da gelenlerin altınların o altınları aldı kendi cebine koydu. Gözümün önünde.
Gel buraya lan.
Aldı cebine koydu. Ben dedim ayıptır kızın başı öne eğilmesin dedim.
Ha.
Derler ki geldiler yediler işte çünkü sen göğsünü gere gere bütün milleti çağırdın.
Puh. Tak.
Adam paralı diye korkusunda misafir çağırmadı.
Kat. Kat. Puh.
Biliyorsun onların masası bir taneydi. E bizimkiler de bir de içki masası kurdurdu insanlara.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay.
Ya öyle dedim diye durdu da inan ki o şeyin İsmail'in arabasında benden intikamını aldı. Bozuk araba olduğunu biliyordu çünkü yolda bozuldu.
Evet, sıra sana gelince.
Beraber geldiğimizde. Hep beni suçladı.
Allah, çenem ağrıdı.
İlk darbeyi sen bana vurdun. Niye? Hatice demiş ki burada kına kız biz kız eviyiz burada sana takalım. Ben dedim Hatice dedim o tarafta da takmaya gücünüz var mı dedim.
Evet. Kafana mızrağı sokacağım.
E yok. O zaman dedim ayrım yapmayın dedim. Şimdi siz burada takacaksınız dedim. Gidip orada dedim kızımız dedim pahalı yer tutmuş dedim.
Gel bakayım.
Adamlara dedim bir şeyi yüklemiş dedim borcu. Ondan sonra dedim siz dedim altınları burada takacaksınız. Orada gidip yiyip içip eğleneceksiniz. Dönüp dedim bak dedim bu Neziha'dan kulağıma küpe kaldı ha dedim. Neziha'da da kına gecesinde taktık, nikahta takmadık ya. Boşanana kadar kaynanası dedi ki akraba makraba bir sürü altın bile takmadılar.
Evet, bu tank işimizi görür.
Gene Nezihe anama taktılar deseler de olmaz.
Havada oldu.
O düğünde görülecekti.
Tamam. Şimdi Yiğit sünnet.
He, dedim bak yapmayın sizi dedim ayıptır dedim.
Anne. Allah Allah be.
How to get free gems.
Ah. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepsi en değerli madenim sizsiniz. Ve videoyu bir şekilde kapatıyorum. Bay bay.